Selam sevgili gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok çok iyisinizdir, her şey gönlünüze göre olsun sevgili dostlar. Evet sevgili koçlar, bugün sizlerle birlikte efendim genel bir açılım yapacağız. Aralık ayına genel açılım yapacağız sizler için. Sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın efendim. Hemen açılımımıza başlayalım hep birlikte. Elbette ki abonelerime ve yeni abone olacak olan bütün canlara niyetle. İlk önce genel bir enerjilerinize bakacağım efendim. Aralık ayında genel enerjileriniz ne yönde olacak sevgili koçlar? Ondan sonra da açılımımıza devam edeceğiz. Hadi bakalım. İlk kartımız gelsin. Aralık ayında hangi enerjilerde olacağız efendim? Sevgili koçlar, hadi bakalım. Destelerim, kartlarım görünüyor mu? Biraz şöyle yapacağım. Bunları bu tarafa alayım. Evet, şöyle daha iyi görünüyor sanırım. Evet. Devam ediyorum. Evet, Aralık ayında sizi neler bekliyor ona bakıyoruz. Şu anda genel bir açılım efendim sizler için. Evet. Kartlarım görünüyor. Şöyle, tamam. Evet, genel enerjilerine baktığımda sevgili koçlar, sosyal çevreyle alakalı iletişimler olacak. Oralarda daha böyle iletişimler güçlenecek ve yoğunlaşacak görünüyor. Bir mücadele var efendim. Daha fazla bir mücadeleye gireceksiniz. İlişkilerde ve ortaklıklarda denge geliyor efendim sizlere. Bir farkındalık söz konusu. Bu farkındalıkla belki de gizli düşmanlar var. Bunları fark edecek olabilirsiniz. Sevgili koçlar, enerjiler bu yönde olacak efendim sizler için. Evet, hemen tarot açılımımıza da geçelim. Evet, hadi bakalım. Tarot destemiz neler söyleyecek sizler için. Evet. Bismillah diyoruz efendim. İlk sıramız gelsin. İlk sıramız kariyer olacak. Sevgili koçlar, kariyer diyoruz efendim buraya. Evet. Kariyer için bakıyoruz.
Tamam. Görünüyor değil mi kartlar? Harika. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz efendim 551 873 20 73 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Evet, kariyer dedik. Bakın kariyerde şöyle ikinci bir şans yakalayacaksınız. Bunun için çabalıyorsunuz. Bakın çok güzel şanslar var. Hayalini kurduğunuz ne varsa efendim kariyerle alakalı özlemini çektiğiniz, olmasını istediğiniz ne varsa gerçekten buralarda bir şans var. Şans geliyor sizi, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz kariyer anlamında ve çabalayacağınız görünüyor sevgili koçlar. Genelinize bakalım efendim, neler yaşayacaksınız ona da bir bakalım. Kariyer gayet iyiydi enerjiler sizler için. Evet, geneline baktığımda bakın ikili durumları idare etmek zorunda kalabilirsiniz. Burada bir gel git yaşayabilirsiniz efendim. Karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Huzura özlem duyabilirsiniz. Bakın burada bollukla, bereketle ilgili çok güzel enerjiler var. O yüzden ikili durumlar yaşayabilirsiniz. Karar vermek zorunda kalacaksınız sevgili koçlar. Ama bolluk, bereket daha çok sizi bekliyor dedi Aralık ayında sevgili koç burçlara. Evet, hemen aşka da bakalım efendim. Aşk neler söyleyecek sizin için? Bakalım Aralık ayında aşkla alakalı sizi neler bekleyecek sevgili koçlar. Evet, aşka geldiğimizde efendim kontrol ediyorum kartlarım görünüyor mu diye. Bakın aşka geldiğimde burada yeni bir başlangıç söz konusu. Bugüne kadar aşk dileyen, aşkı olmayan, şu anda alanda aşkı olmayanlar için yeni bir başlangıç söz konusu ya da hali hazırda ilişkiniz devam ediyorsa üçüncü bir kadın var burada. Bu kadınla alakalı hayal kırıklığına uğrayacaksınız sevgili dostlar. Bu kadın sizin iyi niyetli görünüyor ama çok da iyi bir niyetli değil. Böyle kara kedi gibi araya girdiği durumlar var. Belki de bunu fark edeceksiniz. Çünkü bir farkındalık vardı enerjilerde hatırlarsanız. Sizler için efendim. Bunu fark edecek olabilirsiniz aşkla ilgili. Belki de bir sır açığa çıkacak olabilir.
Ve aynı zamanda da kendinizi böyle çok yorgun hissedecek olabilirsiniz. Bazı huzursuzluklar olabilir, gece uyuyamama durumu olabilir aşkla alakalı. Küs, ayrı, dargınsanız yeni bir başlangıç var efendim. Bir barış söz konusu da olacak sizler için. Lütfen herkes durumuna göre alsın. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım sevgili canlar. Uyanları alın efendim, uymayanları evrene gönderin sevgili dostlar. Yeni bir, dediğim gibi yeni başlangıç da var bazılarınız için. Küs, ayrı, dargınlar için barış söz konusu. Aynı zamanda da bir farkındalık söz konusu sevgili canlar burada. Evet, açılımımız bu yöndeydi. Aşkla alakalı bu şekildeydi efendim. Kolektife şifa olsun. Peki sevgili beni izleyen gönül dostum, sevgili abonem ve abone olacak olan canlar için hemen soruyorum. Şifa kartlarımdan sizin bu açılımın üstüne genelde Aralık ayında ne yapmanız lazım efendim mesajını şifa kartlarımdan alacağım sizler için. Hemen gelsin efendim. Bakalım ne yönde olacak açılımımız. Evet, ilk kartımı alıyorum efendim sizin için. Korkuların ürpertisi dedi. Korkunun pençesinde eylemlerini ve planlarını sınırlandırıyorsun. Ne demek istiyor efendim bu kart burada sizler için? Korkularınız var, endişeleriniz var, tedirginlikleriniz olacak Aralık ayında. Bu korkularınızın üstüne gidin. Çünkü sizin yapmanız gereken durumlarda, başlamak istediğiniz enerjilerde, hangi alanda olursa olsun hiç fark etmez, kariyerde olur, genelde olur, aşkta olur, adım atmakta sizi engelliyor efendim bu korkularınız, tedirginlikleriniz. Buralarda sizin plan yapmanızı engelliyor dedi. İkinci kartım ise zevkli kutsal kafiyeler dedi. Hayatın zevkleriyle yeniden bağlantı kurarak günlük hayatına neşe kat dedi. Evet, bakın çok güzel geliyor enerjiler. Yani zevklerini unuttuysanız lütfen bunları hatırlayın. Artık bunlarla bağlantı kurun. Siz neyi yapmak istiyorsunuz? Neyi daha çok özlediniz? Neyi seviyorsunuz? Size iyi gelecek olan nedir? Bunları bulun ve bunları hayatınıza gerçekleştirin.
Ondan sonra neşe gelecek hayatınıza diyor. Bir kart daha aldık efendim. Yaraların kanar ve duygularını zayıflatır. Sakinleşmek ve dinginlik bulmak için kendine zaman ayırman gerekiyor. Lütfen kendinizi dinleyin, kendinize odaklanın sevgili koçlar. Bakın buralar çok önemli. Hayatın rutininde kendimizi unutuyoruz maalesef. İşte çocuklar, ola varsa çocuklar, eş, işte aile içi düzeni ya da iş hayatınızla alakalı kendimizi unutuyoruz. Çok fazla verici oluyoruz. Bu da Allah'ın bizden istediği şey değil aslında. Her şeyi bize dengeyle vermiş ve bizim de dengeli yaşamamızı istiyor Yaradan efendim. O yüzden burada alanda kendini unutmuş çok fazla dostum var demek ki. Bu kart onun için geldi. Lütfen kendinize zaman ayırın. Kendinizi şifalandırın efendim. Bakın bunları yaparsanız size çok iyi gelecek. Bu ay daha belki böyle rahatlamanıza neden olacak bunlar. Evet, lütfen kendimizi ihmal etmeyelim diyor efendim. Kartlar sizin için sevgili koçlar. Evet, açılımımız bu yöndeydi efendim. Kolektife şifa olsun. Bu açılımla uyumlanmak istiyorsanız abone olmanız yeterli. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Başka açılımlarda görüşmek üzere sevgili koç burçlarım.